Pahalı hisselerden uzak durun diyoruz. Pahalı. Yükseliyor diye alıyorsunuz. Bakın buyur. Neymiş efendim? Biri çıkmış oradan bilmem kaç paraya gidecek. Ya zamanında gittiği yere gitti. Bak şu anda 3 lira. 3 lira mı? 2.90. 2.90 diyor, doğru mu? Kaç paradan düşmüş? 7.60'tan. Eyvah. Birilerinin ocağını yani başına yıkmış. Çok tehlikeli işte, bakın görüyorsunuz. <clears throat> Şakası yok borsanın. Kaybettiğiniz zaman ne demek istediğimi daha iyi anlarsınız. TSKB arkadaşlar düşmüş, düşecekmiş. Primlenmiş zaten. Bakın burada çizmişiz. Dalgalı. Bak görmüş, dalgayı yapmış, düşüyor. Bak burada çizmişiz, düşecek. Şimdi bir güncelleyelim. En son çalışmaya da bakalım. Ne aceleniz var, ne aceleniz. Düşsün öyle alın canım. Düşsün, ucuz olsun. Daha güzel değil mi? Ucuz ucuz alıyorsunuz. Ucuz almak önemli. 3.70, 2.70. 3.70, 2.70. Yukarıda 5 lirayı kırarsa fazla yüksek. O 23 Ağustos'ta yapmışız. 23 Ağustos. Bir bakalım şimdi, bir güncelleyelim. Var mı 7 liradan alan? Var mı çok zararda olan? Ulufa 7'yi geçti. Ulufa geçecekti ama ondan sonra sıkıntı çıkartacaktı. Ulufa'ya söyledik, speküle ediliyor dedik. Şimdi TSKB'ye bir bakalım arkadaşlar da. Hemen şu zarar eden arkadaşlarımıza biraz ilaç olmaya çalışalım. Para veremiyoruz, analiz yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani o şekilde destek olabiliyoruz. Çünkü siz çok büyük zararlar ediyorsunuz. Biz onu karşılayamayız. Evet. Şimdi arkadaşlar TSKB düşmüş. Yani olan olmuş zaten. Bu saatten sonra daha bir şey kalmamış. Birazcık daha düşebilir diyor. Hala düşebileceği yeri de varmış yalnız. Bakın düşebileceği hala çat pat yerleri var. Sonra tekrar tepki yaptırırlar buna. Yine para kazandırır. Yani yine kazandırır da o eski seviyesine gitmeyebilir. O eski seviyelerine gitmeyebilir arkadaşlar. Çünkü ben hep şu lafı söylüyorum. Tilkinin dönüp dolaşacağı yer, geleceği yer kürkçü dükkanı. Yani bunun trendi bu. Bu tilkinin <laughs> şeyi bu. Bu. Buraya geliyor. Yani olması gereken piyasa aralığına geliyor arkadaşlar. Ha şu yükseliş neydi? Bu yükseliş hikaye. Speküle onlar. Onlar piyasa dışın yükselişler. Zaten diyorum ya, borsada böyle oyunlar var. Yükseltiyorlar, geri düşürüyorlar. Bak daha önceden de yapmışlar. Ne yapmışlar? Yükseltmişler.
Çıktığı yere geri gelmiş. Aynısını yapıyorlar işte. Bunu yapmaya da devam edecekler. Bundan sonra da böyle olacak. Yani bu ilk ve son değil. Sürekli olan şeyler bunlar. O yüzden diyorum ya, böyle ucuz yerlerine geldiği zaman almak lazım. İşte gelsin alalım. Birazcık daha düşebilir ama yani bundan sonra artık iyi yani. Buradan ettireceği zarardan bir şey olmaz. Ben yine destek dirençlerini vereyim. Yukarıda tepki yaparsa nereleri görür onu söyleyeyim. %8 altında desteği var. Yani düşebileceği zaten %20'ye yakın bir seviyesi hala olabilir diyor. Onun dışında arkadaşlar yukarıda tepki yükselişi yaparsa %10, %30'a kadar da yukarıda tepki yükselişi yapabilir. Yalnız bu %20'nin altında bir fitil var. Onu da eklemek istiyorum. Onu da eklersek %30 olabilir arkadaşlar. Aşağıda en fazla. Yani hala görüldüğü gibi sıkıntı yapabileceği yerleri varmış yani. Siz hani çok düştü deyip alıyorsunuz ya. Tahtacılar ne diyor biliyor musunuz? Biz biraz düşürelim de bunlar çok düştü zannetip alsınlar diyor. Tahtacılar öyle düşünüyor. Şimdi biraz düşürüyor. Bu aslında size göre çok bir düşüş ama tahtacılara göre bilinçli bir düşüş. Bunun altı var. Hani böyle yeni binalarda yapıyorlar ya, aşağıda <laughs> bodrum kat yapıyorlar. Bir iniyorsun 4-5 kat var aşağıda. B1, B2, B3, B5. Yani aynı öyle arkadaşlar. Siz zemin katta zannediyorsunuz bu ama halbuki bunun yerin altı var bir de. Dolayısıyla dikkatli olun. Ben şöyle gördüm. İyi, güzel, sıkıntı yok. Biraz daha kaybettirebilir. Bence bu %10, 2.60 çok güzel. Düşerse de alınır işte 2.30. Önlem alınması gereken seviyeleri de 2 liraya kadar olabilir. Yani en kötü seviyeleri 2 liralar civarı, öyle söyleyeyim. Oraya da yine paranızı ayırırsınız. Onun dışında arkadaşlar desteklere yanaşmış. 2.60 yazacağız bunları. 2.60, 2.30 ve ikisi var. Hatta yazalım. Şu anda günceli bu. Günceli. 2.70 yazmışız ya. O yükselirken herhalde. Zaten buna biz 10 liraya gidecek demişiz. 7.5-10. Bu kaça gitmiş? 7.5'a mı gitmiş acaba? Ha, 7.5'a gitmiş. O 7.5 direncinden dönmüş. Bunu muhtemelen buralarda tekrar biraz oyalayıp sonra daha iyi yerlere götürecekler. Bir daha götürecekler bunu. Ama biraz zaman alabilir. 7.5'a gitmiş, orada satışı yemiş arkadaşlar. Evet. Şimdi bunlar zaten orta vade hedefleri. Bir yanda götürmüşler. Bir yanda hızlı koşan atın ne olur? Hızlı koşan at <laughs> değil mi? Seyrek olur. O yüzden sıkıntı çıkartır. Arkadaşlar 2.70, 2.60 çok güzel. Güzel gördüm ben. Yalnız tabii kademeli davranmak lazım. 2.70, 2.60 diyeceğim. Arkadaşlar 2.30 desteği var. 2 lira en kötü seviyeleri. Oraya da paramızı ayırırız. Gelirse alırız oralardan da. Şimdi onun dışında tepki yükselişi beklenir, yapabilir. Onu her zaman yapar. Buradan da yapar. Biraz aşağı kayar, oradan da yapar. 3.30'ları ilk direnci arkadaşlar.
Onun dışında 3.50'si var. En iyi şimdilik tepki yükselişi yapabileceği yerler 4 lira arkadaşlar. Onları da yazalım. 3.30. Maliyetlerinizi 4 liranın altında tutun. Zararınız çıkar. Kar belki alamazsınız yakın zaman için ama zararınız çıkar. 3.30, 3.50, 4 lira gördüm. Yakın zaman için bu. Orta vade bakmıyorum. Önce bir düşsün, bu düzeltmesini yapsın. Sonra tekrar bakarız buna. Uzun vadesine bakarız, orta vadesine. Kısa vadede bu. Ya en kötümser tablo 2 lirayla 4 lira arasında. İyimser tablo da arkadaşlar işte 2.60, 3.50. Yani bunlar. Ama 2 lirayla 4 lira bandı arasında olduğunu düşünürsek çok daha güzel olur diyebiliriz. Performansı zayıf dedik. Acele etmeden şey yapmak lazım, toplamak lazım gibi. Şimdi bir hissenin bir piyasa aralığı varsa arkadaşlar, var bir zaten de o piyasa aralığını bilip ona göre hareket etmeniz lazım. Şimdi siz hisseyi alıyorsunuz 7 liradan ama piyasa aralığı 7 lira değil ki arkadaşlar o hissenin. 6 lira değil ki. Bunun piyasa aralığı 2 lirayla 4 lira. O götürdükleri yerler hedefler arkadaşlar. Yani tahtacıların hedefleri, götürebileceği, speküle edilebileceği seviyeler arkadaşlar. Bu seviyelere götürüyorlar, getiriyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar. Yani sizin burada yapacağınız şey hisseleri tercih ederken piyasa aralığında, mümkünse piyasa aralığında alt seviyelerindeyken, yani ucuz yerlerinden almanız. Aslında ucuz almanız, onu söylemeye çalışıyorum. Giderken filan alanlar hep zarar ediyor arkadaşlar. Bakın giderken alanlar hep zarar ediyor. O sırada kar ediyor. Aa ben bu kadar kar ettim, satmıyor, tamam mı? 2 gün sonra böyle düştüğü zaman zarar ediyor. Yani o anda karı görüyor ama sonrasında zarar oluyor. Yani sonuç zarar. O yüzden her zaman ucuz alın ki her zaman zarardan koruyun bir kere kendinizi. Ben bunu bilirim. Evet, geçiyorum, başka hisse alacağız.